Alırsın sen onu.
Aydın abi bana yardımcı olman lazım.
Aldın. İşte bu be, işte bu be. Ey maşallah maşallah, harbiden maşallah.
Rast gelsin arkadaşlar.
Tebrik ederiz kaptanım. Maşallah bir tane daha geliyor.
Çok iyi.
Oh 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 oh. Bravo bravo. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün İzmir'de levrek ve çupra avına çıktık. Kaptanımız Remzi abi bizi çok güzel bir meraya getirdi. Kendisine teşekkür ederiz. Yeni oltalarımızı suya attık. Ee, levrek yazıyor. Umarım güzel av videoları çıkacak bu videodan. Videonun sonuna kadar izlemeye devam edin. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Yere düşme de.
Kalamayı sıkın biraz ya.
Evet Bekir abi.
Evet. Merhaba.
Ne düşünüyorsun abi? Duygu ve düşüncelerin.
üç yüz yetmiş kilometre ileriden geldik. Nasıl bizi arabaya? Bakalım rast gelsin.
Evet abi, senin duygu düşüncelerini alalım.
Evet. Güzel bir av olur inşallah.
İnşallah.
Bakalım. Nasip. Ümitliyiz.
Evet abi, senden de alalım aynı şeyleri.
İnşallah güzel bir av olur. Ee, izleyicilerine güzel bir an yaşatırız.
İnşallah. Oo, yakalayamadık anı. Çok güzel bir oynadı.
Kaptanım sen ne düşünüyorsun?
Abi ben çok duygusuzum.
Duygusuz, direkt net.
Net.
Balığı alacağız gideceğiz.
O kadar. Duygusuzum ben abi. Her gün çıktığımızdan dolayı artık duygu kalmadı bende.
Bu arada İzmir rekoru levrekte sende diye biliyorum.
Doğrudur abi.
Kaç kiloydu?
sekiz buçuk kilo. Yine Pandora ile Pandora silikonla aldık maviyle.
Sandalye.
Evet, sandalye aldık. Ee, yıl iki bin yirmi iki.
Yılı iki bin yirmi iki. Sen yine Pandora'yla devam.
Devam.
Makine ve kamış hakkında bilgi verebilir misin bize Remzi abicim?
Tabii. Ee, kamışımız Pandora Smoking X R, X R.
Caridina X R.
Makinamız yine e, güzel bir makine çıkarmış Pandora. Kaçtık?
bin beş yüzlük olması lazım.
bin beş yüzlük X R. Deniyoruz makinamızda. İnşallah güzel trofeler alacağız. Nasip dedik bakalım.
Şimdiden rast gelsin.
Kepçe yok yalnız.
Elle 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 getir.
<laughs> Ama dur, acele etme.
Alırız abi, alırız alırız alırız.
Acele etme. Panik yok abi.
Alamayı sıkı.
Hepiniz aynı yerde durmayın da. Şimdi o tarafa kayacağım ya.
Görmesin.
Kay bu tarafa böyle denge olsun maksat. Dengeyi sağlayın. Dengeyi sağlayın. Abi kalamayla oynama.
Atlatmasın. Oo. İri o ha. Sakın şey yapma.
Bence bir yandan birini atın. Hepiniz beklemeyin mi?
Atalım mı? Olamaz.
Suyun içine sokuyorum. Suyun içine. Ben
Ha, sokabilirsin.
yaklaşınca böyle.
Gel böyle. Böyle gel.
Aynen. Bu tarafa doğru geçeyim ben. Tekne dengede olsun en azından. Yorulun biraz balığı. Onu, o, o şekilde alalım.
İleriden al değil mi?
Hmm.
Çekiyor değil mi şu an?
Çekiyor çekiyor.
Kapatmıyor mu hiç?
Yok.
Takıldı mı ne yaptı?
Yok ya, balık
Ahmet! Bak düşme ha!
vurdu. Gelmiyor.
Onda yok.
Takıldı mı diyeceğim ama.
Takıldı herhalde.
Abi takılmış.
Geliyor bir şey ya.
Yok be ya.
Yok, geliyor geliyor.
Yok abi.
Karate olmasın?
Geliyor.
Almıyor abi. Kalama almıyor.
Şey kalamam.
Beklesen pompalı ahtapot da olabilir mi?
Yok, nadir.
Şey de olur. Kalkan tarzı.
Yok abi yok. Takmış onu da. Pintene mi taktı acaba?
Yok abi, taksa gibi bak geliyor şu anda.
Yok abi balık üstünde ya.
Şu an gelen ne?
Tekneye gidiyor abi. Tekneyi çeviriyoruz şu an.
Elle alalım mı?
Abi kapatalım şunu.
Ufak.
Lan dur.
Evet, bunu bırakıyoruz.
Büyüğünü alıyoruz.
Bunu bırakıyoruz.
Bunu bırakıyoruz. Büyüğü alıyoruz.
Geçiyoruz şuraya. Büyüğünü alıyoruz. Hadi maşallah. Kaldır. Aslan parçası be.
Vallahi çok iyi Aydın abi. Tebrikler.
Maşallah, evet, yeni rekor geldi. Yeni rekor geldi, tebrik ederim.
Rast gelsin.
Oh, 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 oh.
İyi. Balığı görelim.
Vallahi. Çok güzel. Güzel bir boy.
Ah gitti. Çok güzeldi.
Tüh. İyi boy, iyi boy. Güzel.
Kaldı kamışta ya.
Nasıl abi?
Aç içeri, al içeri. Kamışta kaldı, kamışta kaldı. Kırılmaz o kamış. Kırılmaz. Ha, aç şimdi mandalını aç. Kırılmamak için.
Çok iyisin be.
Kurtuldu zaten.
Kurtuldu mu?
He.
Çok iyisin be.
Remzi abi kamera açık mı? Işık yanıp sönüyor mu?
Benim sönüyor.
Açık. Bekir abi. Hadi abi.
Abi abi.
Abi abi hadi be.
Pandora kamışı olan kazanıyor.
<laughs> Pandora kamış alan kazanıyor. Doğru. Buraya geldiğimizde aldığım ilk vuruştu vallahi. Ama seni kaçırdığında büyük daha Remzi abi.
Aldı. Gel.
Helal olsun be. İşte bu adam
Oo, güzel boy.
bu sefer kırdı. Oh oh oh. Aç hemen aynen abi.
Aç hemen ağzını.
Ya düz smoke bile kırılmadan nasıl kaldırıyor balığı, helal olsun be.
Pandora yapıyor bu işi ya.
Pandora yapıyor abi bu sporu. Maşallah maşallah.
Hadi hadi abi sıra sende.
Güzel balık Bekir abi.
Bir açsana şey.
Hadi be oğlum, yap bir vuruş. Abi görüyorsunuz bak, iki kişi de Pandora Smoke var. İkimiz de aldık.
Bende ne var?
Bizim de silikonumuz var ya.
Aravana. Aravana.
Aravana, Aravana ne yapıyor? Alamıyor abi.
Daha yeni Aravana'ya geçtim.
Allah be. Şeyi bilen oynattı yerinden.
Beyler bez isteyen burada.
Dedim yedirdim mi de yok ya, vuruş yok. Benim be.
Bir daha tasma mı?
Uh. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Uuu. Abi alacağım balığı direkt.
Aynen.
At at at. Dur.
Kaldır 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 kaldır
Getir getir getir. Kaldırma kamışı.
Oo.
kaldır kaldır. Kalaman çok açık ama inşallah kaçırmaz gibi.
Oo.
Oh maşallah.
Kaldı.
Uh oh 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 oh.
Ama iyi bak.
Gördün mü şurayı?
Çupra bu işte.
Oh oh oh.
Bizimkiler çuptu.
Çupracık.
İmam şeyi al.
Maşallah maşallah. Çok güzeldi be. Mücadelesi de çok keyifliydi.
Beze berce.
Dur abi, ağzından çıkarma bir dakika onu. Ver bir fotoğraf çekileyim ben onunla. Arkadaşlar yengecin takılma sistemi de arka bacaklardan şuradan tırtı hissedecek şekilde takıyorum. Canlı kalıyor. Zoka kullanıyoruz. Kamış
Hadi bakalım.
iki yirmi sekiz
Oradan çık geri de atarken üstüne gelmesin abi. Aynen.
sıfır beş beş.
Direkt kaldırıp hemen koy abi. Fazla bekletme.
Maşallah bir tane daha geliyor.
Güzel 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 maşallah. Çok iyi.
Oh.
Oh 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 oh. Bravo bravo. Çok güzel boy. Çok güzel boy.
İmam bir daha gelmesin.
<laughs> Ya var ya sen de Bekir abi.
Bir tane aldı ya. Bak benim sürprizlerim büyüktür.
Abi bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah sahil güvenlikte gelmedim. Rahat rahat av yaparız burada.
İnşallah inşallah.
Teknik olsun.
Tabii canım, tek tük olsun, keyif versin abi balık, sıkıntı yok.
Bir anda Aydın abi sen.
Güzel balık, güzel balık.
Vay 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 vay.
Güzel balık.
Güzel güzel, çok güzel boy, çok güzel boy.
Çok güzel, al içeri.
Oh işte bu be, işte bu be.
Oo, işte bu. Dinozor.
Abi Pandora smoke yapıyor yine yapacağını ya.
Fazla ses yaptırma, hemen hızlı hızlı bak.
Allah kahretmesin ya.
Alta ses çok gidiyor.
Maşallah çok iyi boy.
İlk önce elini alacaksın onu he.
Oh oh Bekir abi benimkiyle yarıştı ha valla. Abi nasıl? Bir şey söyleyeceğim ama L R F ile ayrı bir keyifli değil mi balık?
Bence L R F'ye geçin abiler.
Ben R F'deyim de gelmiyor.
Daha çok hissediyorsun. Daha zevkli.
Daha fazla keyif vermiyor mu?
Evet.
İyi iyi oturmuştu ama.
Çok nazlı.
Nazlı canım, onun farkındayım.
Onun için arkadaşlar buraya geç Aydın abi.
Yani o his, çok iyi hissetmek lazım. Onu hissetmedim işte, bu damağa oturmadı mı geçmiş olsun.
Güle güle.
Otur şunu, otur otur.
Ama şu
Oh oh oh.
güzel boy balıklar ya.
Güzel boy, güzel boy.
Ben bir yavaş.
Aman abi kamışın ucuna dikkat et. Maşallah güzel boy. Bir poz ver abi balığına. Mükemmel. Rast gelsin abi.
Eyvallah. Oo. Uçan çupra.
Yavaş yavaş bot geliyor. Bir yandan biriniz çapayı kaldırın.
Çapayı kaldır imam, çapayı kaldır. Sahibime ver.
Tut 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 şunu.
Ver, ver, ver.
Kapattın abi değil mi?
Şimdi sene yeniden yapıştırır.
Oo, iyi bakıyor. Çok iyi.
Oo, bu yeri boy.
Güzel güzel, çok güzel. Çıkarmadan pozunu ver abi. Mükemmel abi, rast gelsin.
Teşekkürler.
Tamam. Şimdi atlarmış suya, alttan bağlarmış.
Ne bu? Beş taneyi satıp bu makineyi mi alacağım?
Ya alttan çıktı bunun ya.
Oo yine çok güzel boy.
Hacı aç.
Çok güzel boy be.
Ben harekette de yok.
Hacı açtır açtır.
Hadi buyur. Alırsın sen onu.
Aydın abi bana yardımcı olman lazım.
Aldın. İşte bu be. İşte bu be. Ey maşallah maşallah. Harbiden maşallah.
Rast gelsin arkadaşlar.
Tebrik ederiz kaptanım.
Bir pozunu göreyim elinde. Of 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 of.
Yakışıklı benim kadar.
Keşke gerekiyorsun ya.
Yoruma maşallah yazanlara daha iyisi nasip olsun arkadaşlar.
Hadi kaç kaç. Kaçsana lan. Lan kaç.
Maşallah maşallah.
Sakin.
Yapma gel gel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo abi, tebrik ederiz.
Bir avras gelsin.
Eyvallah abiciğim. Bir de beni çeksene.
Evet arkadaşlar, e, avımızı bitirdik. Çok güzel bir av oldu. Öncelikle kaptanımıza çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Her şey için. E, kaptanım sana nasıl ulaşabilirler?
Bana nasıl ulaşabilirler? Paylaşacağım sayfamıza telefon numaranızı bırakabilirsiniz.
Altta, altta telefon numarasını bırakıyorum. Derin Deniz internet sitesinden de ulaşabilirler aynı zamanda.
Aynen.
Doğru mudur? Her türlü av ekipmanlarını sizden internet üzerinden temin edebiliyorlar.
Aynen. Av ekipmanları. Tabii. Telefonla da temin edebilir.
Evet, burası neresi arkadaşlara tarif etmek istersek?
Burası İzmir Mavişehir Balıkçı Barınağı.
Mavişehir Balıkçı Barınağı. Buradan çıkışımız oluyor.
Tabii buradan çıkışımız oluyor. Sabah altı altı buçuk levrek, çupra turlarımız mevcut şu an.
Anladım. Çok teşekkür ederim kaptanım tekrardan. Şimdi av yaptığımız Bekir abi Bursa'dan e, Mera Balık. Aynı şekilde Bursa'da olan arkadaşlarımız da bütün av ekipmanlarını senden temin edinebilirler değil mi abi?
Kesinlikle edebilirler. Artı kaptanımıza da ulaşabilirler. Gayet güzel bir avdı. Başarılı oldu yani.
E, av hakkında ne düşünüyorsun abi?
Güzel geçti. Tavsiye ederiz.
Tavsiye edersin. Çok teşekkür ederiz. Evet abi, sen de Bursa'dan misafirimizsin.
Evet, kaptanımıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok güzel meralara götürdü.
Ayağınıza sağlık.
Güzel balık yakaladık.
Zayıftı bugün.
Yine de güzeldi.
Güzeldi, keyifliydi, zayıftı.
<laughs> Evet.
Bir iki de levrek yakalasaydık daha keyifli olurdu da.
Bir dahakine daha güzel olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Abi e, <laughs> günün günün şampiyonu sensin diye düşünüyorum.
Ben arkadaşlarımın e, mutluluğuyla daha çok mutlu olan biriyim. Benim için fark etmez.
Aa, şapkanı indir birazcık daha. Şapkanı indirerek konuş.
Yok. Ay, ya, böyle güzel miyim?
Evet, çok güzelsin böyle. Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Kimse görmesin.
Evet.
O bizim tuttuğumuza da seviniyor.
Ben onların yakaladığına sevindim.
Öyle mi?
Tabii.
Ama sen de tutsaydın biz de çok sevinirdik abi.
Ama işte olmadı. Olmayınca olmuyor. Her zaman balık olacak diye bir şey yok.
Ee, evet ama ortamı beğendin.
Tabii havasını aldık.
Kaptanımız hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mükemmel adam.
Ee, bizi mümkün mertebede av yapabileceğimiz meralara götürdüğü için ben ekstradan teşekkür ediyorum kendisine. Avlandığımız kamışları da şöyle göstermem gerekirse size. Ee, Pandora'nın düz smoke serisi iki yirmi sekiz boyunda bir on atarlısıyla avlandık. Bir de Pandora'nın yeni kamışı e, Smoke X R ile avlandık. Makinelerimizde Pandora'nın yine çıkarmış olduğu Smoke X R bin beş yüzlük bir makineydi.
Çok güzel bir av oldu. Ee, avımızı lütfen şu abime bırakalım. Bu evet evet evet.
Bana mı?
Ya kutu açılışını, kutu
<laughs>
Eline balık değilsin arkadaşlar en azından.
açılışını.
Kutusunu açsın.
Evet.
Okuyarak mı açayım yoksa
Bu
Sen kutuda
özel bir şey?
direkt kutusu biliyorsun değil mi?
kutuda ku-
Pandora'nın kutusu.
Pan Pandora'nın kutusunu açıyoruz.
<laughs> tabii bu. Evet.
Açayım mı?
Açabiliriz.
Büyük hissediyoruz.
Maşallah. Şu alttaki büyükleri de gösterelim abi.
Dinozorları.
Aynen çıkarabilirsin de dışarı böyle gösterebilirsin yani boyları.
Evet evet açabiliriz abi.
Ama bayağı büyük bir şey sanırım.
Bakın hala canlı canlı. Ee, şöyle şu boy küçükleri normalde saldık ama e, o öldüğü için salamadık. Maalesef.
Ulan ben de.
Kaptanım tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Altta iletişim numaranı bırakıyorum kaptanım müsaadenle.
Tabii.
İsteyen kaptanımla iletişime geçebilir. Tekrardan herkese rast gelsin arkadaşlar.